İyi misin? Leyla nasıl?
Değilim. Atakan, değilim. Leyla içeride. Suna perişan. Ben böyle saçma sapan bir durum.
Vallahi duyunca inanamadım. Yani çok üzüldüm.
İnansak da inanmasak da, istesek de istemesek de bazı insanlar kötüdür. Kötü doğmuştur, kötü yaşar, kötü ölür. İşte bu tür insanların iftiraları yüzünden Leyla içeride. Bu arada bu cezaevi müdürüyle yaptığın konuşma işe yaradı, sağ ol.
Önemli değil. Cezayir biliyorsun değil mi? Bu işte Erman'ın parmağı var.
Olmasa şaşardım. Ama bu sefer bu işte kullandıkları kimlerse onlarla beraber onu parça parça edip göndereceğim cehenneme.
Leyla ile ilgili olumlu bir haber alırsam sana bilgi veririm. Bu Erman seni silah işinden saf dışı bırakabilmek için elinden gelen her şeyi yapacaktır Cezayir. Dikkatli ol lütfen.
Ben de onun için geldim.
Erman'la ilgili mi?
Taziyev. Musa Taziyev'e bir teklif yapıldığını duydum.
Evet. Yani Taziyev'in Erman'la ilgili bildiği her şeyi anlatması karşılığında onu serbest bırakabileceğimi söyledim.
İnanmıyorum ya. Gerçekten bu söylediğine inanamıyorum. Nasıl böyle bir şey yaparsınız? Hı? 15'linin ailesini katletmiş bir katile, bir şerefsize nasıl böyle bir teklif yaparsınız?
Bu şartlı salıverilme işi benim fikrim değil Cezayir. Benim fikrim değil. Müfit'e ait.
Tabii. Tabii. Başka kim olacaktı?
Bu Müfit'in durumu bizim tahmin ettiğimiz gibi değil galiba.
Anlamadım.
Teşkilatın içinde hala müttefiklerin adamları olduğunu düşünüyorum. Lakin Müfit onlardan biri değil. Zaten Müfit tahmin ettiğim gibi Erman ve Amerika ile çalışıyor olsaydı böyle bir teklifi bize yapamazdı Cezayir.
Doğrusunu istersen benim de anlayamadığım, çözemediğim bir tarafı var.
Taziyev cezaevine yarın mı nakledilecek?
Evet.
Benim bildiğim Erman öyle veya böyle bir şekilde adamını kurtarmak isteyecektir. Ben diyorum ki hiç kimsenin bilgisi dahilinde olmadan biz bu nakli uzaktan kontrol edelim. Biliyorum çok uğraştın Taziyev'in yargılanması için ama Erman'ın yanına gitmesindense gebermesini tercih ederim.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.